Merhaba çocuklar. Şimdi bugün sizlerle deniz anası ve deniz canlıları bulma etkinliği yapacağız. Bunun için lazım olanlar üzerinde çeşitli hayvan resimleri olan bir A dört kağıdımız ve aynı resimleri bir A dört kağıdına şekilli olarak yapıştırdığımız bir başka bir A dört kağıdımız ve bir borcamın içinde renkli gıda boyası olan bir suyumuz. Borcamımızın altına resmimizi alıyoruz ve borcamın üstünden resim gözükmeyecek koyuluğa kadar gıda boyalı mavi suyumuzu hazırlıyoruz. Ardından bardağımızı alıp e, borcamımızın içine koyuyoruz ve o da ne? Aa, bardağın ve içinde gözüken bir şeyler var. Bunlar da ne? Aa, deniz canlıları. Buradan bulduğumuz deniz canlılarını buradaki kağıda işaretliyoruz. Ben turuncu bir balık buldum. Bakayım turuncu balık nerede? Buldum. Oyunumuz bu şekilde devam ediyor. Tüm e, içeride saklanan hayvanları bulduktan ve burada işaretledikten sonra sizlerden de yaptığınız, e, yaparkenki çektiğiniz videoları bekliyorum ve yorumlarınızı istiyorum. Görüşmek üzere.